Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini her hafta bir başka konuyla ele almaya çalıştığımız programımıza hoş geldiniz. beş yüz yirmi beş haftadır kulaklarınıza misafir olduğumuz programımızın bu haftaki canlı yayınında çağımıza has bir sorun olan gürültü kirliliğini konuşacağız. Görüntü kirliliğini konuşacağız, çok özür dilerim. Çok değerli bir konuğumuz var. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi öğretim üyesi ve Kültür, Sanat ve Turizm Akademisi Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Metin Eker hocamız telefon hattımızda olacak, canlı yayınımıza katılacak Samsun'dan ve bu görsel kirlilik, e, görüntü kirliliği olarak da nitelendirilen sorunu ele almaya çalışacağız. Ama öncesinde her hafta olduğu gibi Dijital Türkiye'den Fatih Çiçek'e bağlanacağız ve yepyeni bir özelliği, hizmeti kendilerinden dinleyeceğiz. Fatih Bey telefon hattımızda. Fatih Bey,
Merhabalar Bilal Bey, nasılsınız, iyisiniz?
sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum.
Sözler, söz sizde efendim.
Teşekkür ediyorum. Ee, Bilal Bey, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bir hizmetinden bahsetmek istiyorum. Özellikle çiftçilerimizi ilgilendiren e, bir hizmetten.
Hı hı, buyurun.
E, çiftçi kayıt sisteminin e, kayıtları E-Devlet kapısında yapılabiliyor. Yani vatandaşlarımız, çiftçilerimiz e, o sene üretecekleri ürünlerin kayıtlarını E-Devlet kapısı üzerinden beyan edebiliyorlar. Aynı zamanda yarın başlayan bir süreç var. Ondan bahsetmek istiyorum. Yılbaşında beyanlarını değiştirmek istemeleri durumunda yarın başlayacak hizmette çiftçi kayıt sistemi, kayıt yenileme, ürün yenileme hizmetini kullanarak ürünlerini değiştirebilirler, e, beyanlarını düzeltebilirler ve o şekilde işlemlerine devam edebilirler. Bunun da bilgisini sizin kanalınızda vermek istedim.
Emeklerinize ça-, sağlık, tüm çiftçilerimize duyurulur buradan.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Bilal Bey.
Sağ olun, teşekkür ederiz tüm arkadaşlara selamlar. Evet, Fatih Çiçek'e bağlandık ve, e, yepyeni bir hizmeti dinlemiş olduk. Yeni katılan dinleyicilerimiz için tekrar edeceğim. Görüntü kirliliğini konuşacağız. Telefon hattımızda Profesör Doktor Metin Eker hocamız var. Sayın hocam,
Bilal Bey merhabalar.
heh, hoş geldiniz yayınımıza.
Nasılsınız? Hoş bulduk. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Samsun'a sağ olun hocam. Samsun'a selamlar İstanbul'dan.
Teşekkür ediyoruz. Buradan da Samsun'dan da İstanbul'a selamlar.
Çok çok teşekkürler hocam. Ee, bir çerçeveyle tanımla başlayalım mı hocam? Görüntü kirliliği nedir? Görsel kirlilik olarak da tanımlanıyor. İkisinin farkı ne? Tanımı ne?
Vallahi ben bir sloganla başlayayım. Oradan da ikisinin arasında fark olduğunu biraz e, belirtmeye çalışayım.
Tamam.
Görsel kirlilik e, gözü rahatsız, e, görüntü kirliliği daha çok gözü rahatsız eder ama görsel gürültü, ben onu gürültü olarak tabir ediyorum, tüm algılarımızı ve zihnimizle birlikte ruhumuzu rahatsız eder. Dolayısıyla kirlilik ile gürültü arasındaki e, espriden ben yola çıkmak istedim.
Hı hı.
Şöyle e, başlayabiliriz. Görsel kültür çağında yaşıyoruz. E, artık kültürün endüstriyel bir boyut kazandığı ve kültürel ekonomilerin üzerine tanımlanmaya çalışıldığı, kültürün sol tarafına gelen birçok kavramın artık kültür kendini kültür olarak empoze etmeye çalıştığı bir dönemde yaşıyoruz.
İletişim ve etkileşimlerimizin büyük bir çoğunluğu ve yoğunluğu görseller üzerine yapılmaya başlandı artık. Yani düşünün, akıllı telefonlarla, işte bilgisayar teknolojileriyle vesaire. Çok daha az konuşup az yazıp e, simgelerle, görsellerle konuşmaya çalışıyoruz. Böyle bir e, çağın içerisindeyiz maalesef.
Hı hı.
E, maalesef derken de kirlilik üzerinden maalesef e, ifadesini kullanmak e, durumunda olduğumu belirtmek istiyorum özellikle. E, görüntü kirliliği e, daha çok gözü rahatsız eden diye tabir ettik. E, dış dünyanın içerisinde gördüğümüz, algıladığımız her şey aslında e, gözle algıladığımız her şey. E, bunlarla ilgili düzensizlik, çirkinlik, rahatsız edici boyutlar varsa bunlara görüntü kirliliği diyoruz. Görsel ise e, görüntüden farklı olarak e, bir insan tarafından, bir kişi tarafından geliştirilmiş, üretilmiş, yorumlanmış, meydana getirilmiş işlevsel, iletişimsel veya estetik amacı olan her şey.
Hı hı hı.
Yani her türlü tasarımda görüntü diyebiliriz.
Tüm tüm duyu algılarımız dediniz zaten.
Daha çok burada... Hı.
Tüm duyu organlarımızla.
Evet, evet.
O çok güzel bir tanım.
Dolayısıyla görüntü ile görsel arasındaki farktan da yola çıkarak görüntü kirliliği biraz daha doğal kirliliktir diye bahsedebiliriz ama görsel kirlilik tasarımlanmış, bizim daha çok muhatap olduğumuz çevre ekolojisi içerisinde muhatap olduğumuz görseller üzerinden oluşan bir düzensizlik tabiri olabilir.
Hı hı. Bu tanımla ilgili hocam dünyada bir e, ortak bir şey var mı? Ortak bir anlayış, yoksa her toplum, her ülke ve her hukuk başka tanımlar tanımlara mı başvuruyor?
Genel olarak olmadığını biliyorum ben.
Hmm.
Çünkü zaten zaten şunu söylemek istiyorum. Kirlilik tabiri ile kullanılıyor. Görsel kirlilik ya da görüntü kirliliği çoğunlukla aynı anlamda kullanılıyor ama ben ayırdım bunu. Görüntü işlenmemiş ham diyelim. Daha doğal bir algısal bir tesir. Ama görsel ise işlenmiş, yapılmış, oluşturulmuş, tasarımlanmış, kurgulanmış bir görüntü. Dolayısıyla ikisi arasındaki farktan yola çıkarak bizim daha çok muhatap olduğumuz ya da bizi rahatsız eden boyutlara taşınmış olan görsellik, doğal görsellikten daha çok tasarımlanmış, daha medyatik, daha böyle endüstriyel diyebileceğimiz türden e, kirlilik.
Hı hı. Kirlilik.
Dolayısıyla bu rahatsız edici boyutlara taşınan ve üzerine tartışma geliştirilen bir alandır diyebiliriz.
Evet.
E, o açıdan biraz da endüstriyel görsellerden e, ağırlık oluşturduğunu söyleyebiliriz yani.
Hocam çok güzel bir tanım yaptınız. Kültür ifadesinin sol tarafına gelen tüm tanımlar.
Evet.
Çok çok orijinal bir tanım.
Bugün bugün böyle. Çünkü biz estetiği de böyle tanımlıyoruz. Eskiden tek bir estetik vardı. Sadece güzeli işleyen değerli bir kavramdı. Bugün e, ise e, çok türlü estetikler var. Yani medya estetiği, tüketim estetiği, işte alınlama estetiği, alın işte endüstriyel boyutu işleyen bir sürü şey e, değişkenlik. Bunlar hep kültürün sol tarafına gelen. Yani medya kültürü diyoruz, tekno kültürü, teknoloji kültürü diyoruz, teknoloji estetiği diyoruz.
Hı hı.
Tekno estetik diyoruz mesela. Yani o kavramla, o kültürel motivasyon kavramıyla estetik de beraber kullanılıyor artık. Dolayısıyla görsel tasarımların da ana e, ekseninde bu kavramlar oluşuyor. O yüzden görsel kültür çağı diyoruz zaten.
Evet, doğru.
Hocam şeyi soracağım. Bu sadece bir estetik sorunundan daha büyük bir sorun değil mi?
Evet, evet, kesinlikle haklısınız.
Yani, yani görüntü kirliliği bizi rahatsız eden, belki bunun fiziki yansımaları, ruhsal, psikolojik yansımaları da var. Dolayısıyla sadece estetik sorunlarından bahsetmiyoruz.
Tabii.
Birkaç örnek de böyle şey yapalım mı hocam, da masayı açalım mı? Mesela görüntü kirliliğinin dikeyde çeşitleri var mı, türleri var mı? Birkaç örnekle
Ben şöyle şey yapayım size, tasnif edeyim.
lütfen.
Yani dört beş farklı tasnif içeriği olabilir. İşte sanatsal görsel e, ya da görüntü bizim e, insanlığın tarihi boyunca var olan bir durum. Bu tasarımsal da bir görseldir ama sonradan işte son iki üç yıldan beri endüstriyel görsel var. Bizim bildiğimiz, yani tablete e, bu tasnife sokabileceğimiz.
Hı hı.
Doğal ya da doğa görseli zaten e, alışık olduğumuz bir e, insani bir e, temas noktasında var. Teknolojik görsel var, ticari görsel var. Bunlar aslında ticari, teknolojik ya da endüstriyel görsel biraz birbirlerini tamamlayan unsurlar gibi durabiliyor. Sanat ve doğa biraz daha masum gibi duruyor. Daha geçmişe ait bir e, içeriklerle dolu gibi gözüküyor ama teknoloji, ticari ya da endüstriyel görsellik e, son yüz yılın, elli yılın hatta günümüzün giderek artan, e, özellikle teknolojik görsellikle beraber daha da artan boyutları. Bunları tasnif biçiminde ayırdığımız birkaç başlık olarak söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, işte kirlilik derken e, daha böyle basit örnekler gerekiyorsa eğer, yani işte e, mesela cephe estetiği diyoruz ya da e, vitrin kirliliği diyoruz ya da ne bileyim, cadde estetiği diyoruz, kent estetiği diyoruz. E, bu tür türlere yine e, pratikler içerisinde değerlendirebiliriz. Örneğin Samsun'da biz iki bin on beş iki bin on altı yılında kent estetiği çalıştayı ve sempozyumu gerçekleştirdik. Bildiğim kadarıyla Türkiye'de bu ilkti. Sonra ödül de aldı.
Size oradan ulaştık hocam biz. Onun, onun o kayıtlardan ulaştım ben size.
Efendim? Öyle mi?
E, bu programa davet etme nedenimiz o çalışmanız.
<laughs> Evet, sonuçta Samsun e, Türkiye'de buna çok güzel bir örnek. iki bin on yedi e, belki malumunuzdur, işitme engelli olimpiyatları yapıldı Samsun'da.
Hı hı.
Bunun öncesinde e, cephe estetikleri çalışması oldu. E, karayolların kenarlarından, yani güzergah olarak yüz elli kilometrelik güzergah dahil olmak üzere e, yol kenarları tamamen düzeltildi, estetik hale getirildi. Yeşillendirmeler arttı, görsel e, bildirişim unsurları yeniden düzenlendi, totemler kaldırıldı. Gözü rahatsız edebilecek o görsel reklam bombardımanlarının büyük bir çoğunluğu temizlenmiş oldu. Samsun'un bütün sınırları dahil olmak, sadece kent merkezi değil, ilçeleri dahil olmak üzere bu süreci yaşadı. Eski mahallelerimiz cephe boyamalara muhatap oldu, renkli görüntüler oluştu vesaire böyle. Bir de yamaç şehir olduğumuz için biz denize nazır, daha da kolay algılanabiliyordu bu güzellik.
Hı hı.
Dolayısıyla bir estetik müdahale e, örneğini biz Türkiye'de hem e, arka plan çalışmasıyla, yani e, sempozyum çalışmalarıyla hem de e, uygulamalarıyla göstermiş olduk. E, bunun yapılabileceğini, uygulanabileceğini e, ve e, topluma bu noktada bir anlayışın yerleştirebileceğini deneyimlemiş olduk. Bu açıdan e, Samsun'u örnek gösterebilirim.
Çok güzel. Hocam ben zaten kent örneği üzerinden konuyu da açmayı planlamış, planlıyordum. Ve e, bu kent örneği güzel oldu.
Evet.
Bugün yaşadığımız kentlerde e, görsel anlamda genel olarak bir kirlilikten söz edebiliriz sanırım. E, bir kural, nizam. Hani örneğin bir Avrupa şehrine gittiğiniz zaman siz mutlaka oraları da ziyaret ettiniz. Burada bir bireysel olarak bizlerden mi kaynaklanıyor?
Evet.
Bu konuda bir e, yasa mı yok? E, müthiş bir örneğin her yerin reklam alanı olarak kullanılması düşünülüyor. Ya bu konuda bir nobranlık var. Bilmiyorum doğru kelimelerimi kullanıyorum. E, bu konuda e, katılır mısınız?
Kesinlikle katılıyorum. Çünkü e, kent e, bir uzay. E, özellikle son yüz elli iki yüz yıldan itibaren dünyanın belli coğrafyalarında e, belli simgeselliğe erişmiş kentler var. Yani işte New York gibi, Paris gibi, Londra gibi. E, ülkemizde buna aday İstanbul var ama bazen mega köy, bazen mega kent diye adlandırılıyor. E, ben kent ile şehri ayırıyorum. Şehir yatay gelişen, daha çok yönetsel erklerin ve e, fiziki gelişimin e, e, pragmatiği üzerinden bir tanımlanabilecek bir kavramken kent, Batılıların urbanizm dediği, e, içinde yaşam konforunun, konformizmin yerleştirildiği, günlük yaşam insicamının ayarlandığı bir e, uzayı tanımlıyor aslında. Yani insanların birlikte yaşamaya, iletişim, etkileşim süreçlerini tanımlanmış, kurallaştırılmış, sistemleştirilmiş biçimde rutinlere bağladığı bir uzaydan bahsediyoruz. Dolayısıyla e, kentleşmelerin e, başladığı dönem, mesela sanatta fütürizm bir akım vardır, resim akımı.
Hı hı.
Bu kentleşmeyle alakalı bir akımdır aslında. Kentsel gürültülerin, fabrikaların, işte o klaksonların, dumanların vesaire resimlere yansıyıp biçimini inceler. Bu yüz yüz elli yıl önce başlayan bir süreç olarak bugün de hala var. Yani gittikçe kalabalıklaşan, e, gittikçe büyüyen, hem yatay hem dikey olarak büyüyen, dolayısıyla içinde yüz binlerce insanın yaşadığı bir uzay içerisinde etkileşimin, reklamın, e, reklam taşıyıcılığının, e, ne bileyim, tüketim kültürünün ya da tüketim ekolojisinin yerleştirilme amaçlarına hizmet eden bir sürü sektör ve bir sürü e, sistem var. Dolayısıyla kent e, bence bu görsel gürültü diye tabir edebileceğimiz olaya en çok muhatap olan uzay olarak tanımlanabilir.
Hı hı.
Ülkemiz e, bu noktada e, geçiş aşamasında bazı şeylerimiz kentsel hüviyete henüz erişmiş değil. Yani o insicama, o uyuma, o nizama erişmiş değil. E, çünkü e, bir konformizm, kent konformizmi kültürü, sanatı, işte yemeği, içmeyi, e, sporu, diğer yetişim, eğitimi, pedagojik süreçleri, E, birçok unsuru bir arada ve bunları dengeli biçimde, e, uyumlu biçimde günlük yaşam parçalarına dağıtmayı planlamış uzaylar anlamına geliyor. O yüzden ülkemizde biraz daha bu sürece ihtiyacımız var ama e, büyük şehirlerimizin belli kesimlerinde kent hayatı, kent insicamı e, söz konusu.
Hı hı hı.
Ama görsel kirliliğin de en fazla yaşandığı yerler bunlar.
Kent.
Sadece ekran değil. Yani iki tane bizim kirlilik yaşadığımız bir boyut var günümüzde. Birisi teknolojik boyut, daha çok ekran boyutu, telefon ekranı, bilgisayar ekranı ve televizyon ekranları gibi bahsedebileceğimiz ekran boyutu. İkincisi de sokak. O da kent sokakları, daha çok caddeler, A V M'ler, dükkanlar, mağazalar ve diğer insanların üzerindeki giysiler dahil olmak üzere bir sürü reklam taşıyıcılığı var. Ortalama e, günde iki üç bin ile yirmi bin arasında görsel e, reklam unsuruyla karşı karşıya kalabiliyor insan.
Maruz kalıyoruz. Öyle mi hocam? Maruz kalıyoruz.
Evet.
Bir de hocam ek, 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 ekranımızı kişiselleştirebiliriz.
Çok e, büyük bir rakam bu.
Belki uzağa koyabiliriz. Ondan kaçabiliriz tırnak içinde. Ama yaşadığımız kentten kaçmak, onu gözümüzü kapatmak, kişiselleştirmek mümkün değil. Bilmiyorum. Ee,
İşte bu da, da az önce sizin bahsettiğiniz noktaya getiriyor. Yani bununla ilgili kanunlar, düzenlemeler var mı?
tam da onu soracaktım hocam.
Noktasına getiriyor.
Böyle bir düzenleme veya mevzuat var mı?
Evet. Yani evet, şimdi biz e, gene az önceki bahsettiğim deneyimden yola çıkarak, yani Samsun deneyiminden yola çıkarak e, giriş yapayım. E, o zaman Büyükşehir Belediyesi bütün bu süreçleri yönetti. Çünkü içerisinde bir kent estetiği kurulu oluşturuldu. Kent Estetiği Kurulu bunlara karar verdi. İlgili kanunlar var. Mesela Büyükşehir Belediyelerinde e, iki bin beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu var. Buna e, özellikle belediyeler ilan ve reklam yerleriyle ilgili e, kararlar alabiliyor. Yine ondan önce e, Büyükşehir olmadan önce işte beş bin üç yüz doksan üç sayılı belediye kanunları var. Yine Çevre Bakanlığı'na e, daha çok ilgilendiren iki bin sekiz yüz yetmiş iki sayılı Çevre Kanunu var. Bir de İmar Kanunu var üç bin yüz doksan dört sayılı. E bunlara baktığımızda aslında kanuni bir arka plan varmış gibi duruyor ama bunların yaptırım gücü son derece yüksek değil. Yani bir kirliliği önleyici noktada e, tahakküm ortaya koyabilecek, otorite sergileyebilecek icraatların çok örneklenmiş değil ülkemizde.
Hmm.
Ama bunlara yaslanarak özellikle belediyeler sorumluluk alıp icraatlar gerçekleştirebilirler diye düşünüyorum. E, kısmen valilikler ya da kaymakamlıklar da bu kanunlara muhatap olabiliyor.
Hocam şey çok güzel.
Ama daha çok yerel yönetimler diyebilirim.
Kent Estetik Kurulu mu oluşturdunuz? Ne kadar önemli bir kurul olmuş bu.
Evet, bazı belediyelerde Türkiye'de, hepsinde değil ama hepsinin olması gereken bir e, adlandırmadır bu. Ya Kent Estetiği Daire Başkanlığı, Büyükşehir Belediye Başkanlıklarında bazılarında olabiliyor bu. Ya da Kent Estetik Kurulu, içinde mimarlar, çevre mühendisleri, işte sanatçılar, e, belediye mensupları, akademisyenlerin olduğu, e, hem e, kültüre, hem sanata, hem estetiğe, hem mimariye, hem e, sokağa, davranışa, işte psikolojiye katkı sunabilecek grupların oluşturduğu bir kurul bu.
Hı hı.
Bu kurulun aldığı kararlar Büyükşehir Belediye Başkanı'nın onayıyla e, uygulanabiliyor ve buna karşı çıkılamıyor genelde. Samsun bunu hakikaten deneyimledi ve e, güzel çalışmalar yaptık biz.
Bu ama herhalde hmm, isteğe bağlı bir kurul.
Ben de o kurulun içerisinde olmuştum zamanında.
Yani bütün belediyenin kurması gereken bir departman bölüm değil.
Yani olması, bence olması gerekiyor.
Hmm, tamam.
Niçin diye sorarsanız e, kent estetiği olgusu artık ülkemizde ihtiyaç haline gelen yerleşik, yerleşiklik kazanmış bir problem odağı aslında. Ben bunun yanına bir de turizmi ekliyorum. Yani e, turizm hedefi olan bir ülkeyiz. Akdeniz ülkesiyiz ve sadece denizler değil aslında yani Anadolu içerisinde de turizmi daha çok besleyen bir sürü e, altyapımız var.
Evet.
Bunun yanında e, kent e, silüetleri, e, kent planlamaları, e, kent yaşam alanlarının organizasyonları, kent görselliği, turizm estetiği anlamını da ortaya çıkarıyor bizim açımızdan. Yani e, kentin e, güzelliği sadece kentin içinde yaşayan insanları değil, oraya gelecek olan misafirleri de ilgilendirir boyutta. O yüzden kent estetiği ve turizm e, estetiği gibi e, çalışmaların kurumsallaşması lazım. Belediyeler bununla ilgili eğer daire oluşturamıyorlarsa daire başkanlığı en azından bir kurul oluşturması da fayda var diye düşünüyorum. Çünkü e, bu kurul e, müteşekkiliyetinde özellikle farklı hususta bir araya geldiği için çok daha e, çözücü, çözümcü fikirler ve öneriler ortaya atılabiliyor, uygulamalar yapılabiliyor.
Siz hocam Samsun'da yaptığınız bu kurul devam ediyor mu, organize ettiniz? Yoksa proje bitince?
Ediyor. Ama e, bizim zamanımızdaki belediye başkanının üzerinde iki tane belediye başkanı geçti.
Hmm.
Yani değişimler oldu belediye başkanları, e, belediye başkanlığının partisi aynı ama başkanlar değişti. Dolayısıyla bazı bakış açılarında biraz daha ertelenmiş duruma gelebiliyor. Bazı bakış açılarında daha önemsenebiliyor bu. Biraz da başkanın tutumu da burada önemli tabii ki.
Bize hocam şey de lazım. Kurumsal sürdürülebilirlik. E, kişilerden bağımsız.
Yani kurul olarak var olduğunu biliyorum ama fonksiyonel olarak karar almış örneklerini şu an duymuş değilim son zamanlarda.
Hı hı. Çok önemli. Buradan belki
Örneğin ben önceki dönemde kurul üyesiydim ama daha sonra kuruma işte bir çağrı falan gelmedi ya da işte bir yazı ya da bildirim olmadığı için demek ki bir toplantı ya da bir çalışma olmadı anlamına geliyor bu.
hocam çok önemli bir çok
Dolayısıyla onun gündemini belirleyen belediyelerimiz oluyor maalesef.
bu aslında programımızın dakikası el verdiğince konuştuğumuz birçok sorunu çözebilecek bir kuruldan bahsediyorsunuz ve somut bir örnek. Bu aynı zamanda bütün şehirler de belediyelerimiz de bunu çoklayabilirler.
Tabii ki.
Ee, çok önemli bir iş yapmışsınız. Tabelalardan ve görsel kirlilikten başladık tabii e, şeyimize, programımıza. Biz hocam programı duyururken çağımıza has bir sorun olarak duyurduk. Hani çağımıza has bu görsel kirlilik. Yani bundan üç yüz sene önce,
Evet, zaten daha çok çağı kompoze ederek olaya yaklaştığımı göstermeye çalışıyorum. Özellikle çağcıl bakıyorum meseleye.
evet. Hı hı. Ya bundan üç yüz sene önce veya beş yüz sene önce bir gör-, görüntü kirliliğinden bahsetmek herhalde çok da mümkün değil.
Haklısınız çünkü doğru. Yok canım. Yani bu zaten insan sirkülasyonuyla alakalı bir durum. Yani sadece mesela bir köyde bunu bulma şansınız çok fazla olmaz. Ne bileyim doğal ortamlarda e, tarihi unsurları ya da mekanların ya da onların ekolojisinde onları görme şansı çok fazla olmaz zaten ama yani kalabalık ortamların içerisinde yani herkesi aynı nizama e, sokmak diye bir şey yok. Yani bir kanun, bir kural vardır mesela bir söylem olarak dilimize yerleşen işte herkes evinin önünü temizlerse diye bir şey vardır.
Evet, evet, evet.
E, bu bir kuraldır ama yani bunu artık e, kalabalık ortamlarda, kent hayatlarında filan e, daha kurumsal kimliklere bırakıyorsunuz. Anlayış olarak bir e, metafor olarak söylüyorum.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla buradan çıkacak sonuç e, e, çağa ait derken e, demek ki bahsettiğim iki boyut çok önemli. Bir kentsel hayatı ilgilendiren e, fiziki yapılar içerisinde bir de ekran kirliliği. Yani ekranla ilgili münasebetini ortaya koydu. Tabi burada kirlilik şu. Ee, önemli bir kavramdan bahsedeceğim yine. Bu da belki sizin için ilginç gelecektir.
Lütfen hocam.
Ee, zihinsel çöplük.
Hı hı.
Yani bizim zihnimiz, bellek haznemiz, yani zihinsel haznemiz diyelim buna. Ee, gereksiz birçok görsel bildirişim unsurlarıyla demin bahsettiğim günde üç bin yirmi bin civarındaki bir reklam imgesiyle karşı karşıya kalma dediğimiz durum bilinçaltımız oldukça fazla rahatsız edici boyutta hem işgal ediyor zihnimizi hem de dolduruyor içini ve diğer önemsenmesi gereken, öncelik alması gereken meselelere, fikirlere ya da ne bileyim işte diğer başka görsel e, motivasyonlara fazla da yer sağlayamıyorsunuz.
Bilgilere, haberlere. Hı hı hı.
Dolayısıyla bu işgal e, bir şekilde daha sonra çöplüğe dönüş. Şimdi bu çöplükten arınmamız lazım. Bu bir eğitim meselesi, pedagojik mesele. Bunu mesele haline getirmemiz gerekiyor. Ben bunun çalışmalarını yapıyorum zaman zaman. E, yayınlarımızda falan bundan bahsediyoruz. E, yazılı dokümanlarımızda, derslerimizde bahsediyoruz. Çünkü bilgisayar resetleyebiliyorsunuz, içini boşaltabiliyorsunuz, temizleyebiliyorsunuz. İnsan beynini nasıl temizleyeceğiz? Bir geri dönüşüm mekanizması var mı? Bir atık mekanizması var mı? Atıksal yönetim mekanizması var mı zihinsel olarak?
Hı hı.
Görsel belleğimizi e, düzenleyen bir rehabilitasyon e, odağı var mı? Bunlar hep araştırması gereken noktalar şu anda. Çünkü zihnimiz aşırı derecede meşgul. Görsel kirlilik bazen farkında olmadan bizi rahatsız ettiğini, düşünmeden rahatsız ettiğini görüyoruz. Örnek vereceğim size. Bizim meşhur bir caddemiz var, Çiftlik diye Samsun'da. Yani tek yönlü bir trafiği vardır. Araba yönü olarak bahsediyorum ama kalabalık bir caddemizdir. İstanbul'un e, Beyoğlu'su gibi düşünün.
Tamam.
E, İstiklal Caddesi gibi düşünün. E, burada bir tane otopark var. E, yeraltı otoparkı. on bir tane tabelası var. Oto, araba yıkanır, otopark. Araba yıkanır, otopark. on bir tabela, hepsi aynı şeyi söylüyordu. Hatta ters yönde bir tabela yazıyordu. Araç gelmemesine rağmen oto yıkama yazıyordu.
Ben bunun fotoğrafını çektim, estetik kuruluna getirdim. Beş dakika sürmedi. Bir emir gitti, hepsi temizlendi orada. Tek tabelaya indi.
İyi.
Şimdi on bir tane tabela demek ne demektir? on bir defa benim zihnime o çivi gibi çakılıyor.
Evet, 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 evet. Hocam iyi ki varsınız. Kent Estetiği Kurulu ve bu çok örnek bir başarı olmuş ama süremizin, <laughs> süre, süremizin sonuna geldik hocam.
Evet. Şimdi bana diyorlar ki e, <laughs> evet.
Lütfen onu da tamamlayın hocam. Size ne dediler?
E, şimdi hocam diyorlar ya sen sokağa nasıl çıkıyorsun? Bir sanatçı hassasiyeti, işte estetik hassasiyetle ilgili donatıların daha çok muhatap olduğumuz için işte biz bunları görmüyoruz aslında. Siz bunu görüyorsunuz, siz rahatsız olmuyor musunuz falan diyorlar. Yani artık kanıksanmış noktaya geldiği için bazı şeyler problem olarak algılanmıyor bile.
Hı hı.
İnsanımızı buna hazırlamak lazım. O yüzden bu görsel çöplük, görsel kültür çöplüğü ya da kültürel çöplük ya da zihinsel çöplüğü temizlemeyle ilgili bizim sanattan da faydalanmamız lazım.
Evet hocam.
En çok da okuryazarlık pedagojisinden faydalanmamız lazım.
Peki hocam.
Yani insanlarımız okuryazar olması lazım.
Hocam çok güzel tanı-, çok güzel tanımlar ve çerçeveler, görüntü kirliliği ve görsel kirliliği çok güzel ayırdınız. Kafamızdaki örnekleri de çok çoğalttınız. Çok teşekkür ederiz. Şeref verdiniz hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Herhalde e, faydalı olmuşuzdur.
Çok çok faydalı oldu hocam.
Ama geniş konular bunlar tabii ki.
Evet, evet.
Başka bir zaman yine gündeme gelebilir.
Kısa bir farkındalık yapmaya çalıştık. Ağzınıza sağlık hocam. İyi ki varsınız.
Bilal Bey teşekkür ediyorum.
Sa- sağ olun hocam.
Çok güzel konulara değiniyorsunuz. E, programımız bir harika. E, çok sağ olun.
Ek-, eksik olmayın hocam. Çok teşekkürler. Evet, e, Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi öğretim üyesi ve Kültür Sanat ve Turizm Akademisi Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Metin Eker hocamızla görsel kirliliği, görüntü kirliliğini çok güzel örneklerle konuşmaya çalıştık. Somut da bir önerisi var Kent Estetiği Kurulu. Bunu uygulamışlar. Bu programımızın kaydını yarına itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda da bulabilirsiniz. Haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız. İyi hafta sonları. Hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.